Nasıl öldürebilirim? Yok, şu anda imkanı yok, öldüremem. Bak ben gizlice aynen buraya gireyim arkadaşlar. Uçağın ayarlarıyla oynayayım. Aynen öyle. Oraya nasıl girebilirim? Şu odada düğme müğme bir şey yok mu ya? Vallahi yok. Bir dakika bir dakika. Tamam. Bununla kendimize çok güzel bir düğme yapabiliriz. Aynen öyle. Tamam. Şimdi düğmemiz hazır arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle bakın, gizlice kapıyı açacağım ve Allah, bir dakika. Tamam, çok iyi. Çok.
Ege o düğmeye basma basma. Bozacaksın uçağı lan.
Bir dakika.
Ya bir şey olmaz, sen rahat ol. Bana bırak.
Lan sus.
Lan Emirhan.
Lan!
Lan!
Lan dur, pardon, hayır hayır, kaç kaç kaç.
Gel lan buraya.
Lan
Bir dakika,
Lan!
beyler
şuraya geçeceğim.
Koşun! Yakalayın!
lan lan şunu.
Hayır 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 ya, hayır ya.
Nereye gitti lan?
Bir dakika.
Nereye gitti oğlum?
Oha vallahi herkes
Oğlum nerede
Lan!
gitti.
bu?
Bir dakika, şuradan arkadaşlar şu zırhı giymem lazım.
Gelin lan. Lan Emirhan ya gene kaçmış ya.
Koş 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 koş.
Dur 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 dur.
Hadi beyler gidelim gidelim gidelim.
Ya oğlum. Bu tuzağı kim yaptı lan?
Oğlum, bu tuzağı harbi kim yaptı lan?
Oha.
Buna düşen enayidir.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Emirhan düşer oğlum buna.
Beyler geri gidelim ya.
Yok be.
Ya nerede bu ya?
Oğlum nereye gitti lan bu?
Bir dakika arkadaşlar, aklıma çok güzel bir plan geldi. Bir saniye bir saniye. Şimdi gelsinler bir. Ne yapacağım çok.
Uçağa bir şey olacak şimdi. Gelin gelin.
Gözden kayboldular.
Gelin.
Bir dakika bir dakika.
Gelin bakalım.
Uç.
Bir dakika arkadaşlar.
La bunun otopilotu yok lan, koş.
Şu uçağın
Lan
Lan!
hemen bir ayarlarıyla oynayayım.
Kimse yok mu?
Vallahi garip garip şeyler yapıyorum arkadaşlar.
ya
Her şeyle oyna. Lan ekran sallanıyor, ne oluyor?
lan
Bir dakika bir dakika, vallahi
Lan!
Ne oluyor lan?
titriyor.
Uçak sallanıyor.
lan uçak düşüyor.
Oha!
Uçak düşüyor.
Ne oluyor oğlum?
Oha! Lan Adem
Ne oluyor lan?
Lan!
beyler ne yapıyorsunuz lan? Gel lan gel.
Lan oğlum!
Gel lan buraya.
Koşun!
Bir dakika. Bir dakika. Aa, kaç kaç kaç.
Beyler.
Lan neredeydi?
Çatıya çıkıyor, çatıya çıkıyor.
Nerede o çatı? Nerede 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 o odayı bulmam lazım arkadaşlar.
Gel lan buraya, buraya gel, buraya gel.
Gelin lan, gel gel gel.
Koşun!
Bir dakika ya, burada tuzak var. Gel lan geç.
Ege zırhını giy.
Aa! <laughs> Düşürdüm Ahmet'i.
Hayır!
Gel lan buraya gel.
Gel lan. Lan gel lan buraya, gel gel.
Aa! Aa! Vurmayın lan.
Gel lan buraya.
Bir saniye, bura nere? Aa vallahi buldum, çok iyi çok iyi çok iyi.
Deli gibi sallanıyor uçak.
Bir dakika arkadaşlar, şuradan hemen bir yemeğimi yerim.
Lan düşüyoruz oğlum.
Tamam. Lan ne oluyor? Her yer sallanıyor arkadaşlar. Gelin lan gelin.
Hayır lan.
Şimdi arkadaşlar.
Gel lan.
Gel lan gel.
Gel.
Hepinizi teker teker atacağım bu uçaktan. Gelin lan. Aa!
Beyler.
Lan beyler gelsin, acıkan burada pasta
Geber lan.
Gel.
yesin.
Pasta mı?
Aa pasta.
Bir dakika bir dakika, tam acıkmıştım vallahi iyi gelir.
Emirhan sen gelme lan.
Ye ye ye.
Lan.
Gelme oğlum sen.
Geber lan. Aa! Bir dakika, karnımı doyurdum.
Oh lan pastayı yedi.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Aç köpek.
Gel oğlum.
Pastayı niye yiyorsun lan?
Aç köpek sizsiniz lan. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan kılıcım.
Şuradan biraz daha yersem. Oho.
Lan git lan git. Git.
<laughs> Bir dakika. Aa lan kılıç.
Lan.
Bir dakika.
Hayır. Bırak.
Lan.
Oo, bir dakika, bunun büyüsü ne? Geri itme 2.
Hayır hayır hayır.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Hayır.
Uçaktan sizi daha güzel iteceğim.
Kılıcımı geri ver lan.
Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
çok iyi. Gelin lan gelin, sizden korkan sizin gibi olsun.
Pasta yiyin beyler, pasta yiyin.
Gel lan gel.
Ekmek yoksa pasta yiyin beyler.
Lan.
Adem dur.
Gel lan buraya. Gel buraya. Geber.
Adem'i
Hayır.
Hayır.
Yes.
öldürme lan.
Hayır.
Adem'i öldürme oğlum.
Yes yes yes, çok iyi. Biri gitti vallahi, biri gitti.
Ölüyorum.
Bir dakika bir dakika. Aa!
Adem'i öldürme lan. Yoksa pasta yiyin lan.
Ulan başlarım lan pastana, gelin lan buraya.
Kılıcımı ver lan. Kılıcımı verin.
Gelin lan gel gel.
Gel lan buraya gel. Var ya seni piftekle aşağı atacağım oğlum.
Ege kılıcın da çok güzelmiş.
Gel lan.
Bir dakika arkadaşlar, şu kanadın yanına gideyim.
Lan geri ver onu.
Gel lan gel.
Lan bu kanada doğru gidiyor.
Alacağım, geri alacağım lan senden onu.
Beyler atalım şunu.
Gel gel gel, bir dakika arkadaşlar.
Oğlum dengemi sağlayamıyorum. Çok sallanıyor.
Lan mızrak gitti oğlum.
Vallahi ya. Ulan Ege ilk defa doğru konuştun lan. Geber lan.
Gel lan.
Geber. Bir dakika. Geberin lan. Sen de git. Sen de
Hayır,
Git lan aşağı lan.
git.
hayır.
Yes. Bir dakika.
Aşağı git oğlum.
Gel lan, sıra sende. Yes.
Lan aa.
Ulan Göktuğ geber. <laughs> <laughs> Ulan böyle girersiniz lan enayilersi. Oh bir dakika arkadaşlar. Çok çok pis sallanıyor ya, ne yapacağım ben? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vallahi çok fena sallanıyor. Ben de düşeceğim galiba. Acil içeriye girip uçağı kontrol etmem lazım. Lan bir dakika, bir dakika, çakılacağız galiba. Hayır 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 hayır. Bir dakika arkadaşlar, her yere savruluyorum. Vallahi çok pis başım dönmeye başladı. Şu uçağı durdurmam lazım. Dur dur dur. Nereden durduracağım? Şöyle. Hayır. Bir dakika, vallahi çakılacağız. Hayır. Aa! Aa, ne oluyor lan lan lan?
Aa uyandı beyler.
Lan ne oluyor? Dur dur dur, bir
Lan.
Dur lan dur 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 dur.
dakika bir dakika bir dakika, ne yapıyorsunuz lan siz?
Bin lan tekneye.
Gel hemen gemiye gel, hemen gemiye gel.
Dur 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 lan, karakterime ne oldu?
Gel tekneye gel.
Ne yaptınız?
Tekneye gel yoksa boğulursun.
Oğlum bu tiplerinize ne olmuş? Bu haller ne?
Bin lan tekneye.
Oğlum bu sesle ne oldu lan sesine? Bir dakika.
Beyler gelin hadi gidelim.
Ne oluyor oğlum beyler, ne ara korsanlaştınız ya? Bu tipler ne böyle?
Ya.
Biz artık insan olmaktan bıktık, artık korsan olacağız.
Oğlum korsanlar da insan, vurma lan vurma.
Olsun.
Go.
Biraz ama korsan olacağız.
Nereye gidiyoruz lan biz? Bu gemi ne oğlum böyle? Ulan var ya, göstereceğim size gününüzü, bırakın beni ya.
Geç lan yukarı, geç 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 geç.
Tamam tamam tamam, geçiyorum lan, baga girdim.
Geç yukarı.
Geç.
Al lan al tekneni, pis
Geç hadi.
Geç hadi.
tekneni.
Geç yukarı gel, yukarı gel.
Yürü.
Ya of ya.
Yukarı gel.
Tamam tamam tamam, gittim gittim ve kaçıyorum lan, kaç.
Tekneye at.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Gel lan buraya.
Aa tamam, pardon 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 beyler, pardon pardon pardon.
Gir lan.
Hadi görüşürüz lan.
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 Emirhan nereye kaçtığını sanıyorsun?
Pardon, aa lan zehirli o adam. Aa beyler tamam tamam, pardon pardon, vallahi geçiyorum.
Tabii oğlum çık gemi.
Geç hadi geç.
Çık yukarı, çık yukarı.
Tamam tamam tamam, vallahi çıkıyorum.
Geç hadi.
Seni mi bekleyeceğiz oğlum?
Uğraştırma adamı.
Oğlum bu ne lan böyle?
Allah Allah.
Çık yukarı çık, yukarı çık.
Oğlum bu ne böyle ya?
Hadi.
Gel buraya.
Heh, geç ortaya, geç geç geç.
Geç.
Nereye nereye? Tamam tamam tamam,
Geç.
Geç şuraya he.
geldim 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 geldim.
Geç şuraya geç.
Nereye abi, ne yap? Aa lan!
Hoppa.
Beyler çıkartın beni buradan ya. Niye siz niye korsan oldunuz ki?
Yo niye çıkarttın? Sana ne? Canım olmak istedi.
Ulan başlarım. Aa ne oluyor lan?
Oğlum hayırdır lan?
Nereden zehir geldi? Pardon pardon pardon.
Al acıkırsan yersin.
Bir dakika ya, adamlar beni de korsan yaptı ya. Tip ne ya harbi?
Seni de korsan yaptık tabi.
Lan ya.
Artık sen de bizim aramızdasın ama kölemiz olarak.
Çok komiksin sen var ya, defol lan defol.
Değil mi ya? Bence de çok komik.
Aptallar sizi.
Hayırdır oğlum, ne diyorsun sen?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan?
Ya kes lan kes.
Hayırdır oğlum?
Gücü yeten gelsin lan yanıma.
Ya yine başlamayın
Oğlum hayırdır lan?
Geliyorum lan.
kavgaya.
Gel lan.
Ya tamam tamam tamam, vazgeçtim. O kılıç ne, o kılıç ne? Pardon pardon pardon.
Sus, konuşma bir daha.
Tamam tamam tamam, vallahi sustum hadi.
Bak gelirim oraya, iskeletor yaparım seni.
Tamam sustum sustum. Arkadaşlar ben buradan nasıl çıkacağım ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Bıktım bunlardan, bıktım ya. Bir videoda adamlar beni 100 farklı şekilde tuzağa düşürdüler ya. Ama merak etmeyin, ben buradan bir çıkayım, öyle bir intikam alacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Size ezik demesinin de intikamını alacağım. Bana bu kadar çile çektirmelerinin de intikamını alacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi abi şu elmas bloklarına bakın ya. Korsancılıkta da iyi iş varmış ha. Neyse şaka bir yana. Aha bir dakika, burada varil var. Varilin içinde ne var? Yes!
Tamam, çok güzel. Birkaç tane eşya var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunların hepsini bir alayım ben. Vallahi hepsini alayım, hepsini. Tamam, çok iyi. Bunlarla ne yapabilirim? Bir dakika. Bir olta yapabilirim. Aynen. Oh yes, crafting table var burada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Enayiler ya. Siz o kadar şey düşünün, bunu düşünemeyin. Şimdi bu oltayla arkadaşlar ne yapabilirim? Bir dakika. Buldum arkadaşlar. Bu odunları kıracağım. Aynen aynen aynen. Şu odunları bir kırayım. Tamam, bir tane daha kırarsam tamamdır. Tamam arkadaşlar. Şimdi oltayı şu odunlara takacağım. Bir dakika. Şuradan takabilirim. Aynen. Şimdi bu alttan şöyle. Aha, gel bakayım babana. Gel bakayım. Yes. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar bu odunlarla tabii ki de kendime bir tane tuzak kapısı yapacağım ve buradan çok güzel bir şekilde zınk Cerenimo diyoruz ve kaçıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben bir geri gideyim şuraya. Şimdi arkadaşlar akşam olmasını bekleyeceğim ve herkes uyuduktan sonra intikam planını kurmaya başlayacağım. Aa arkadaşlar vallahi akşam oldu sonunda be. Aha bir dakika, aşağıda yazıyor, herkes uyumaya başladı. Tamam, çok iyi. Şimdi bir saniye, ben şöyle bir işlere koyulmaya başlayacağım. Koş koş koş. Çık şuradan. Aha bir dakika bir dakika, çok dikkatli olmam lazım. Abi bu gemi de vallahi gece farklı bir güzel oluyor ya. Bir dakika, burası neresi lan? Çok garip vallahi bir gemi burası da. Aha vallahi şuradalar, bakın isim etiketleri orada. Lan şurada da biri var. Yok lan, kafaymış o. Tamam tamam, çok iyi. Aha Emir orada arkadaşlar, yine ayakta uyumuş ya ulan. Seni manyak seni. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şöyle bir araştırayım. Ulan Ahmet. Adam altın kılıcıyla uyumuş lan. Şurada kim var? Herkes buraya. Oha la öksürme lan, bıktım lan senin öksürmelerinden. Neyse şimdi arkadaşlar şu varillerin hepsini incelemem lazım. Şöyle güzelce bakalım bakalım ne var ne yok. Ya bu nasıl korsan gemisi ya? Tüm variller bomboş lan. Oh, oh yes yes, TNT var burada, çok güzel çok güzel çok güzel. Yes, vallahi burada da çakmak var. Tamam, başka bir şey istemez. Oha, TNT'li vagon mu? Yok, ben almayayım. Oğlum yağmur da yağmaya başladı, dondum ya. Neyse bu yağmurlu havada şimdi sizlere çok güzel bir intikam alacağım. Şimdi arkadaşlar benim canımı bir şekilde arttırmam lazım. O yüzden odalara çok daha dikkatlice bakmalıyım. Abi illa bir yerde bir yemek olması lazım ya. Koskoca korsan gemisinde yemek olmaz mı arkadaş? Oha oha <laughs> lan. Oha herkes horluyor arkadaşlar. Bu ne böyle? Ah yes yes, dur, çok bağırdım çok bağırdım vallahi. Şunu al bir arkadaşlar, bir saniye.
Ne oluyor ya?
Gerizekalı. Oha neyse arkadaşlar, şunu ben bir afiyetle yiyeyim.
Ya uyuyun ya hadi ya.
İşte bu. Tamam o zaman arkadaşlar, şimdi intikam başlasın. 3 2 1. Kalkın lan! Kalksın lan herkes!
Ne oluyor?
Kalk lan kalk!
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan!
Ne oluyor oğlum?
Bir saniye bir dakika arkadaşlar.
Nereye gitti?
Lan!
Oğlum kalk lan, gel lan buraya gel.
Lan ne yapıyorsun lan orada?
Ne oluyor lan?
Gel lan. Ve Cerenimo! Yes!
Lan!
Yes! Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel lan gel gel gel. Bir dakika gel lan, gel buraya gel.
Lan!
Gel buraya. Al lan şunu. Al şunu. Yes! <laughs> İşte budur be. Bir dakika. Başka kimse kalmadı mı? Oğlum ne kadar çabuk öldünüz lan. <laughs> Enayiler sizi. O zaman arkadaşlar intikamımızı nefis bir şekilde aldığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.